Burada gördüğünüz cihazlarda manyetik karıştırıcı, aynı zamanda ısıtıcı özelliği var.
Manyetik.
Çalışma prensibi son derece basit. Bazı çözeltileri hazırlamak, besiyerlerini hazırlamak çok zaman alabiliyor. Tabii ki onları saatlerce karıştırmak gibi bir akıl sır ermeyen bir işe bulaşmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu bizim için otomatik yapan bir sistem var. Altta bir mıknatıs var. Kutuplar sürekli değiştiği için çözelti içerisine koyduğunuz balık, manyetik balık sürekli kutup değişimine bağlı olarak da dairesel bir hareket yapıyor. Ve devir sayısını istediğiniz şekilde arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yani o dairesel hareketin manyetizmadan kaynaklı hızını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bazı çözeltileri hazırlamak için de endotermik reaksiyonların gerçekleşmesi gerekiyor. Yani sisteme ısı girmesi gerekiyor. Onun için de ısıtma özelliği var burada. Sıcaklık kontrolü var. Tamam mı? İkisi de aynı işlemi görmekte. Şurada gördüğünüz homojenizatör. İsminden de anlayacağınız üzere homojenleştirici. Bunu mutfaklarda kullanılan rondolara benzetebiliriz basit mantığı itibariyle. Mekanik olarak dokuları, hücreleri parçalamamıza imkan sağlıyor ama o mutfaklarda kullandıklarınızdan çok daha güçlü. Fiziksel şiddet uygulayarak, ajitasyon uygulayarak yapıları parçalamamıza imkan sağlıyor. Tamam mı? Sizlere son olarak burada göstereceğim sonikatör. Sonik ne demek? Sonik. Ters çevirir misiniz? Ters çevirin.
Hızla alakalı bir şey.
Sonik sesle ilgili demek. Ses dalgaları üreten bir cihaz bu. Yine bakın mekanik olarak şu ucunda göreceğiniz bir prob var. Bu problar değişebiliyor. Çözeltiyi bu probu çözeltiye daldırdığınızda ses dalgaları, farklı şiddetli ses dalgaları uygulayarak mekanik olarak yapıları parçalayabiliyorsunuz. Homojenizatörden çok daha etkili bir mekanik parçalama enstrümanı. Sonikatör. Tamam mı? Şimdi gelin içeride hızlıca mikrobiyal çeşitlilikle alakalı olarak iki farklı mikroskopta inceleme yapalım. Şimdi aydınlık alan mikroskobunda kullanacağım elektromanyetik radyasyon, görünür ışık. Görünür ışık kaynağı elektrik sistemine bağlı bir ampul.
Prokaryotik örnek inceleyerek başlayacağım. Aydınlık alan mikroskobunda prokaryotik örnek inceleyebilmeniz için kullanabileceğiniz en ideal objektif imersiyon objektif, diğer adıyla yüzlük objektif. İmersiyon objektifiyle de çalışma yapabilmeniz için özel bir ortam kullanmanız gerekiyor. İmersiyon yağı adını verdiğimiz. Bundan bir damla preparat üzerine damlatıyorsunuz. Bu yağın şöyle bir özelliği var. Takdir edersiniz ki görüntüyü büyüttükçe bilgisayarlarınızda, telefonlarınızda tecrübe ediyorsunuz. Büyüttükçe ne oluyor? Çözünürlük azalıyor. Işığın kırılma indisinin artmasına bağlı olarak çözünürlüğü arttırabilmek için böyle özel bir ortam kullanıyoruz. İmersiyon yağı bize bunu sağlıyor. İnceleyeceğimiz alana bir miktar, az miktar damlattıktan sonra yüzlük objektifte ve aydınlık alanda incelememizi yapacağız. Ve aydınlık alanda prokaryotik örnekleri incelemek için sıklıkla örneğinizi bir takım boyama işlemlerinden geçirmek zorundasınız. Bunların hepsini size ilerleyen haftalarda ayrıca anlatacağım. Çünkü boyamadan herhangi bir kontrast farkı yaratabilmek aydınlık alanda ve o küçücük hücreyi, prokaryotik hücreyi, mikron düzeyindeki hücreyi görüntüleyebilmemiz mümkün değil. O nedenle siz gelmeden önce bazı preparatları basit boyama işlemlerinden, bazılarını da gram boyama işleminden geçirdim. Yine bu boyama tekniklerini bu dönemin sonlarına doğru sizlere anlatacağım. Işık kaynağımı açtım. Makro vidayla önce ilk görüntüyü bulacağım. Ve mikro vidayla da netlik ayarı yapıyorum. Şimdi burada bu gram pozitif bir örnek olduğu için mor renkte boyanmış hücreler göreceğim. Bakın burada aynı zamanda ilk derslerimizden hatırlayın. Basil şeklinde, basil ne demekti? Çubuk. Çubuk şeklinde mor renge boyanmış bakteri hücreleri göreceksiniz. Bacillus subtilis adını verdiğimiz gram pozitif çubuk şeklinde hücre morfolojisine sahip bakterinin aydınlık alan mikroskobundaki görüntüsü. Gelin sırayla bakın gençler. Gördük mü? Herkes baksın lütfen.
Basil şeklinde bir prokaryotik örnek, bir bakteri örneği. Şimdi size farklı bir hücre morfolojisinde bakteri örneği göstereceğim. Bunun adı Staphylococcus aureus. Staphylococcus aynı zamanda bir hücre morfolojisi. Coccus ne demekti? Küresel, yuvarlak. Staphylo üzüm salkımı, üzüm salkımı şeklinde yuvarlaklar. Aureus da tür epiteti. Aureus Latince altın demek. Size şimdi birazdan göstereceğim. Altın renginde pigmentleşme oluyor. Kolonilerinin rengi altın renginde. Tamam mı? Aynı zamanda buradaki bakteri şu an tehlike arz etmiyor. Çünkü bu örnek fikse edildi, boyandı. Canlı bir bakteri yok burada. Sıklıkla yanlış bilinen, dandik haberlerde et yiyen bakteri olarak tanıtılan, aslında öyle bir tabir yok, yanlış. Özellikle diyabetik hastalarda iyileşmeyen cilt enfeksiyonlarına sebep olan metisilin dirençli Staphylococcus aureus çok önemli bir nozokomiyal, yani hastane kaynaklı patojen. Çoklu ilaç dirençli, çok fazla antibiyotiğe dirençli bir bakteri. Ve bunun üzüm salkımı şeklinde yuvarlaklar halinde bir hücre morfolojisi olduğunu göreceksiniz gençler. Pardon, burada yanlış preparatı aldım. Şunu alacaktım, özür dilerim. Gelin bakın bakalım, üzüm salkımlarını görün.
Hocam görüntüyü de çekeyim mi?
Lütfen çekebilirseniz eğer.
Deneyeyim. Görünüyor.
Daha sonra fotoğrafını da çekebiliriz.
Bence yeterli.
Buyurun bakın.
Tamam.
Gördünüz mü?
Doğru net değil galiba ama.
Netliğiyle oynayabilirsiniz. Hepimizin gözünün netliği farklı. Mikrovida ile oynayabilirsiniz. Ben yavaşça oynayayım.
Şu an iyi hocam.
İyi mi şu an? Tamam. Başka bakmayan var mı?
Ben bakayım.
Buyurun. Görebildiniz mi?
Gördünüz mü? Güzel. Şimdi aynı örnekleri bir de faz kontrastı inceleyelim. Bakalım farklarını kısaca konuşalım. Burada dezavantaj şu. Boyamadan ve canlı bir şekilde prokaryotik bir örneği özellikle inceleme şansımız çok az. Yok yani, neredeyse yok. Ama faz kontrastı, bakın bu da bir ışık mikroskobu. Ama farkı şu. Altında özel bir filtre var. Bu filtre aracılığıyla bir gölgeleme, ışık oyunu yapıyoruz ve bir kontrast farkı yaratıyoruz. Kontrast farkından kasıt ne? Bu hücrede membran var, hücre içi bir takım inklüzyon cisimcikleri var, nükleoid yapılar var. Yani ışığı kırma indisi farklı olan yapılar var. Bu tarz ışık oyunlarıyla ve şu filtre aracılığıyla boyamadan ve canlı bir şekilde prokaryotik örnekleri inceleme şansımız var. Şimdi size az önce şurada boyanmış ölü halde gördüğünüz Staphylococcus aureus'u canlı bir şekilde göstereceğim gençler.
Hocam peki bunları incelerken bunların bulaşılırlığı ne kadar fazla?
Neyleri?
Bulaşılırlığı yani bulaşma ihtimalleri.
Bulaşma riski.
Evet.
Şunun sıfır, şunun tabii ki var ama siz burada şimdi dokunmayacaksınız. Sadece binokülere bakacaksınız.
Yani dokunmadığımız sürece sıkıntı yok.
Ellerinizi de yıkayacaksınız zaten çıkar.
Tamam. <laughs>
Bunda görüntü bulmak biraz daha meşakkatli. Hypercolor nispeten. Evet. Gelin bakalım gençler. İnci tanesi şeklinde yuvarlaklar göreceksiniz. Boyamadan canlı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz şu an. Parlak inci taneleri halinde yuvarlaklar göreceksiniz. Gördünüz mü? Şurada gördüğünüz boyanmış, fikse edilmiş cansız örneğin boyanmadan canlı bir şekilde gözlenmesine imkan sağlıyor. Faz kontrast mikroskobu.
Görmeyen var mı? Ha, siz baktınız.
Ne çekeceğiz?
Gördünüz mü?
Fotoğraf çekeriz sonra.
Aynen.
Tüm gözükmüyor burada.
Şimdi bir de hareket özelliği olan basil formunda bakterimize bakalım. Faz kontrastta. Bakterilerin hareket özelliği de var bazı bakterilerin. Onu da konuşacağız. İkinci dönem konularımızdan bir tanesi. Mesela şu an incelediğimiz örnekte Bacillus licheniformis'te flagella var. Yani bir hareket organeli var. Evet. Gelin bakın, çok güzel hareketli şu an basiller var. Çok sarsmadan gelin buraya. Canlı Bacillus licheniformis hücreleri. Basil şeklinde, çubuk şeklinde. Görüyor musunuz? Böyle titreyerek hareket edenler var. Seyrerek. Gördünüz mü? İyi bakın. Bu biraz daha farklı bir deneyim. Biraz gözünüzü alıştırmanız lazım. Çubukları, evet, çubukları seçtiniz mi? Onlar canlı Bacillus licheniformis hücreleri. Görebildiniz mi Buket?
Evet, görüyorum hocam.
Hı.
Bayağı hareket ediyorlar aslında.
Nasıl?
Bayağı hareket ediyorlar aslında.
Evet, hareketliler tabii.
Ufak değil yani.
Aha. Seçebildiniz mi?
Kesin çekiyor. Kesin çekiyor.
Seçebildiniz mi? Evet gençler, kısa vadede benim iki ders için anlatabileceklerim bu kadar. Tabii ki mümkün mertebe fırsatlar verdiği ölçüde diğer dersler için de böyle kısa uygulamalar yapmak için elimden geleni yapacağım. Normalde şartlar el verseydi buradaki tüm hazırlıkları, preparasyonları, mikroskop görüntülerini bulmayı vesaire sizin yapmanız gerekiyordu ama maalesef şartlar el vermiyor. Tamam. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Kapattınız mı kaydı? Kapatın isterseniz.